Arkadaşlar herkese selamlar İrlanda'dan. Ee, bugün size Marmaris'teki olup biten olaylardan dolayı o konularda konuşmak istiyorum açıkçası. Yani bu olaylar iki bin yılından beri devam ediyor Marmaris'te. Yani bu olaylar da niye devam ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi İng- e, İngiltere'de yaşayan insanlar da aynı Türkiye'deki insanlar gibi dinciler yani. Ve buralarda da ayıp var mesela. Ben İrlanda'da yaşıyorum. Ayıp diye bir şey var bu Katoliklerin içerisinde. Onlarda da olduğunu sanıyorum. Aynı yani yaşam felsefeleri, yaşam şeyleri aynı. Hemen hemen aynı yani. Tabii bazı şeyleri birbirlerini sevmiyorlar. Orası ayrı ama genelde e, aynı hayatı yaşıyorlar. Arkadaşlar şimdi buradaki e, bir yaşlı, genç bir kız e, Türkiye'ye gittiği zaman, yani Marmaris, Kuşadası, Antalya, Fethiye gibi yerlere gittiği zaman e, böyle eğlenceler hoşuna giden tayfa yüzde sekseninin hoşuna gidiyor. Yüzde yirmisi de kabulleniyor. Başka yere gitmek istemiyor. İşte buralar arkadaşı diyor, burası diyor güvenli diyor. Burada duralım diyor. Başka yere gidersek problem olur falan filan diyor kıza. Kız da istese de istemese de o mekanda kalmak zorunda kalıyor. Şimdi dediğim gibi yani yirmi yirmi beş senedir ki var bu şeyler. Ha e, şimdi geleceksiniz diyeceksiniz İngiltere'de yok mu böyle yerler? Ya da e, ne bileyim yani böyle yerler yok mu falan filan diyeceksiniz. Abi Amsterdam'da, Prag'da böyle porno, karşıda insanlar e, seks yapıyor ve sen bunu izliyorsun yani. Böyle mekanlar var. Yani tamam belki e, Türkiye'deki mekanlar biraz böyle e, güncelleme istiyor. Evet, güncelleme istiyor yani. Barından, restorantına, kafesinden, e, meyhanesine hepsi. Ama dediğim gibi yani bu gibi e, şeyler, bir de Türklerin böyle habire böyle paylaşmaları Türkiye'ye zarar yani. Türk erkeğine aslında zarar. Ve biz de buralardayız yani, bize farklı olarak yansıyabilir yani bu durumlar ve size de yansıyabilir, emin olun yani. Yani şimdi e, biz dünyanın en yakışıklı insanlarından birisiyiz arkadaşlar. Eğer bakım olsa mesela biz peynir ekmekle büyüdük yani bu zamana kadar. Eğer düşün yani kalamar karides yeseydik biz e, İtalya'daki gibi insanlar gibi biz de harika bir body'ye sahip olabilirdik yani.
Ama çok şükür ya Allah'a bin şükür yani yine kötü değiliz. Yani e, o işin diğer tarafı dediğim gibi yani hani böyle şeyleri çok da e, şey yapmamak lazım ve insanları gömmemek lazım. Artı e, yani bu gibi şeyler her yerde oluyor. Mesela İrlanda'da e, tabii ki de yüzde yüz değil ama çoğu kişi tuvalette e, götürür, işini görür, gelir. Tuvalette yaparlar yani, pub'ın tuvaletinde. Yani barın tuvaletinde erkek kız işini görür. Ondan sonra çıkar e, gelir yine dans eder. O biri gider, kız o biriyle gider, bir de o biriyle birlikte olur. Ya da erkek başka bir kızla daha alır götürür bir iki saat sonra. Yani böyle bir hayat e, var burada. E, yok diyenleri duyar gibiyim. <laughs> Yok değil değil yani. Var buralarda kardeşim. Ben e, tamamen İrlandalılardan duyduğumu size anlatıyorum. Yani onlardan duyduğumu size söylüyorum. Yani ben gidip de yaşadığım için falan filan değil yani. Ama var böyle şeyler arkadaşlar. Dünyanın her yerinde var. Kimse kimsenin canına, malına kastetmediği sürece eğlenceli olabilir yani mesela. Tabii ki de ben bana göre değil. Ama ee, böyle bu kadar sert tepkiyi de vermenin bir mantığı yok. Bu Türk turizmini ve e, Türk halkını bitirme projesidir. Yani e, işte Kürdü Türkiye şey Türk'ü Kürt'e düşman etme modelidir. Yani bu gibi tangalara düşmeyelim. Bakın mesela e, şeyde de var mesela bu iş. E, Güney Güney e, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs oralarda da var böyle böyle şeyler. Ondan sonra Yunanistan, Türkiye zaten her zaman var. İşte Rusya, e, Rusya, Ukrayna, Moldova onlarda da var böyle problemler. Yani böyle şeyler gerçekten e, insanlara zarar verir yani. Başka da bir şey olmaz. Yani bakın. <clears throat> Burada mesela Carlow diye bir bölge var. Orada mesela bir adam almış kafaya kafasına sıkmış silahı. Şimdi millet diyorlardı ki iki üç hafta önce bir yabancı immigration falan filan yapmış olabilir falan filan diyorlardı yani bunu. Yani eğer ee, şey adam ama intihar etmiş bu arada. İntihar etmiş. Ama eğer bir e, immigration bunu yapmış olsaydı belki ülkedeki bütün e, yani göçmenleri süreceklerdi. Yani bu Japon'da olabilir, Çin'de olabilir, Ukraynalı'da olabilir, Türk de olabilir. Hepsi. Amerikalı da olabilir. Hepsini sürebileceklerdi. Mesela geçen Liverpool'da <clears throat> adam <clears throat> manyak taraftarlar yani Liverpool marşı hangi maçsa adam bildiğin arabayı yüz yüzde doksanla adamların adamların e, içine sürdü. Kıyma gibi hepsini doğradı yani. Kıyma gibi yani bildiğin. E bir de İngiliz vatandaşıymış yani adam. E şimdi o adam bir Müslüman olsaydı, bir dark dark şey olsaydı, face olsaydı, yani esmer olsaydı Ne yapacaktık? Yarağı yemiştik yani. Şimdi hepimiz hepimizi sürmüşlerdi şeye, Türkiye'ye. Tamam, önemli değil yani. Biz gider gider ben ben dünyanın her yerinde her ne koşul altında olursa olsun ben yaşarım. Ben yaşamayı bulurum yani bir şekilde. Çünkü bize balık yemeyi öğretmedi babam. Balık tutmayı öğretti. Yani bu gibi kötü paylaşımlar sadece sana etkisi olur. Bunu bir düşün derim. Senin kızına, senin oğluna gelecekteki hayatlarında engel olur. Ayağındaki bir pranga olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sevgiler, saygılar. Dediğim gibi bunu tavsiye etmiyorum. Türkiye, Marmaris daha kaliteli bir turizm anlayışını hak ediyor. Aynı Yunanistan gibi. Ama dediğim gibi İngilizler de mesela, İngilizlerin oraya git, onlar da böyle e- eğleniyorlar. Böyle eğleniyorlar. Ama e, Yunanistan'a giden İngilizlere bak, öyle eğlenmiyorlar mesela. Yani sınıf sınıf. Senin ülkene e, düşük kalitede eğer turist geliyorsa onlar ne yapıyorsa kendi ülkelerinde senin ülkelerinde de yap, e, yaparlar yani. Yap, sen yaptığın zaman da hoşuna gider. Bu kadar basit. Dediğim gibi herkese saygılar, sevgiler. Bu konuyu iyi düşünün. E, lütfen ülkenize ve e, çoluğunuza, çocuğunuza ve kendinize zarar vermeyin arkadaşlar. Dünya sizi kötü olarak görmesin. Türkiye'de çok kötü insanlar var. Evet ama yani gül bahçesi Türkiye. İçinde çok kötü otlar var. Yaramaz otlar var. Onları kökünden kökünden e, kaldırıp atarsak bu Muğlalı da olabilir, Diyarbakırlı da olabilir, Aydınlı da olabilir, İzmirli de, İstanbullu da, Şanlıurfalı da, Sivaslı da, Erzurumlu, Erzincanlı da her yer olabilir yani. Kahramanmaraş her yer. Adana, Mersin, Hatay, everywhere. Bu kötü otları içimizden çıkartıp attığımız zaman o zaman ülke güzelleşecek. Yani hiç kimseyi ayırt etmeyeceksin. Ya bu Marmaris'ti, bu yani sapık adam mesela Marmaris. Marmaris sapık kimse onu temizleyeceksin ortadan. Uzaklaştıracaksın oradan ya da. Anladın mı? Yoksa bu ülke düzelmez. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.